Consilarius, değerli yorumlarınız için maç hakkında. Şimdi sıra bize, biraz da burada Madness'la biz konuşalım. Öncelikle aldığınız 3 puan için sizi tebrik ederim Madness. Hemen senin ağzından bir de hem de senin gözünden bir seriyi değerlendirelim.
Seri ilk maç açıkçası beklediğimizden daha kolay geçti. İkinci maç çekişmeliydi çünkü Syndra 3 ya da 4 kill aldı sanırsam. İlk maçtaki picklerimiz çok iyiydi. İkinci maçtaki picklerimiz de iyiydi ama ilk maç onlara göre ikinci maça göre daha iyiydi. O yüzden picklerimizi kullanarak rahat bir galibiyet aldık.
Açıkçası HWA beni bu noktada biraz şaşırttı diyebilirim. Hem kendi oyun performansıyla hem de yaptıkları seçimlerle biraz sanki istediklerini bulamadılar. Diğer bir soru ise kendi performansın hakkında ne düşünüyorsun? İlk oyun bir Ashe tercihin vardı. İkinci oyun bunu Sivir'e çevirdin. Sence senin gözünden Madness bu oyunda nasıldı?
Açıkçası takımım Ashe oynamamı sevmiyor. Ben de yani Ashe oynamayı seviyorum ama takımım bana aldırmayı sevmiyor. Ben oynamak istediğimi söyledim ve bir şey demediler. Almak istiyorum dedim. Aldım ve karşı takıma göre de iyi olduğu için aldım. Öyle sadece sırf kendim istediğim için değil. Yani kullanabildim ben de pickimi, o yüzden memnunum yani performansımdan.
Peki o zaman yavaş yavaş da ligde bitiyor. Hani KMF'ye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Sence eğer yarı final, çeyrek final veyahut da final oynayacağınızı düşünürseniz sizi hangi aşamada hangi takım en çok zorlar? Hakkında böyle bir takım var mı veyahut da?
Çekindiğim iki tane takım var aslında. Çekinmek değil de bizi en çok zorlayan iki tane takım var. Birincisi Aurora, ikincisi Supermassive. Aurora'nın oyun tarzı bize göre benziyor. Aslında bize benziyor ama şampiyonları bize göre pek uymuyor. Yani beklenmedik pickler alabiliyorlar. O yüzden bizi bayağı sıkıntıya düşürüyorlar. Supermassive'de oyun tarzı bayağı stabil ve bizden daha iyi olduklarını düşünüyorum. Ama gene çalışarak elimizden geleni yapıp en iyisini yapmaya çalışacağız.
Peki o zaman son soruyla kapatalım. Size taraftara ve destekçilerinize söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Bizi destekle, yani klasik cümleler zaten. Bizi destekledikleri için teşekkürler. Desteklemeye devam etsinler.
Peki o zaman size aldığınız bu 3 puan için tebrik ediyoruz ve başarınızın devamını diliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Yarın haftanın son maçında, son haftasında görüşmek üzere.